Elinize emeğinize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah dedim. Hadi hayırlı olsun.
Şehitkamil Belediyesi bünyesinde hizmet sunan aile merkezlerinde eğitim gören kadınlar, ürettikleri eserleri açılan sergiyle beğeniye sundu. Beş merkezde hazırlanan sergilerin açılışını Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, eşi Seval Fadıloğlu ile birlikte yaptı.
Elinize sağlık.
Bülbülzade Aile Merkezi, Hanımlar Lokali Aile Merkezi, Pir Sultan Aile Merkezi, Kayaönü Aile Merkezi, Selimiye iki Aile Merkezi'nde düzenlenen sergi açılışına Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, eşi Seval Fadıloğlu, Şehitkamil Belediyesi Başkan Yardımcısı Fatih Ermeydan, Şehitkamil Halk Eğitim Müdürü İbrahim Halil Berk, AK Parti Şehitkamil Kadın Kolları Başkanı Hülya Kılıç, kursiyerler ve çok sayıda sanatsever katıldı.
Ney bu?
Bu oda takımı.
Oda takım da neydi ya?
E, mısır püskülü ismi.
Ha.
Aha.
Bebeklisi, marullusu, bu mısır püskülü.
Yok, mısır püskülü bu. Evet hocam.
Şehitkamil Belediyesi'ne bağlı hizmet veren yirmi yedi aile merkezinden yararlanan toplam üç bin sekiz yüz yetmiş kadın yirmi üç farklı branşta eğitim gördü. Kadınlar aldıkları eğitimler neticesinde ürettikleri binlerce eserden seçtikleri ürünleri kendi aile merkezlerinde görücüye çıkardı. Açılış öncesi katılımcılara hitap eden Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu şunları söyledi.
Birlikte çalışınca neler yapılabileceğini hep birlikte görüyoruz. Bizim buradaki asıl amacımız da bir, öncelikli olarak hanımefendi kardeşlerimizin buralara gelip sosyalleşmesini sağlamak. İkinci yönü ise burada ailelerin bütçelerine katkı sağlamak adına buradan öğrendikleriyle kendi ihtiyaçlarını karşılamak, daha sonra da satıştan gelir elde ederek aile bütçesine destek olmalarını sağlamak. Tabii ziyadesiyle mutlu oldum bugün gezmiş olduğum yerlerde hanım kardeşlerimiz çok nitelikli satışlar yapıyor. Bunun devamından yana tavır koyuyoruz. Tabii yalnızca burada satılacak ürünler değil, diğer tarafta kara kalem resimden tutturun, diksiyon dersine kadar, hitabet dersine kadar etkinliklerimiz var. Gönül ister ki daha fiziki şartları uygun olan yerlerde yapalım. Fakat elimizdeki bütün yapıları değerlendirmek adına burada hocalarımızla birlikte bizim arkadaşlarımız emek veriyorlar. Bunun neticesinde hanım kardeşlerimizin mutluluğu bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Ben bu geçirdiğimiz dönemin, bu başarılı dönemin ürünlerinden dolayı bütün hanım kardeşlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki safhada bu gelişimi tamamlayıp aile bütçelerine daha fazla katkı sağlarlar. Her şey var.